Hepinize merhaba arkadaşlar. Brawl Stars Türkçe kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere Supercell firmasının yeni mobil oyunu olan Brawl Stars'ın nasıl indirileceğinden bahsedeceğim. Belki aranızda bilenleriniz vardır. Oyun şu an sadece iOS işletim sistemine sahip iPhone veya iPad gibi cihazlarda oynanabilir durumda. Android'e henüz gelmedi. Muhtemelen de 2 Temmuz günü Android'den indirilebilir hale gelecek. Artık Android cihazlarda da oyun oynanabilecek. Şu an sadece iPhone veya iPad'de oynanabiliyor. Üstelik dünya üzerinde sadece Kanada'dan indirilebilir durumda. Yani Türkiye'den oyunu indirmeniz mümkün değil. Fakat çok basit bir taktikle Kanada'daymış gibi kendimizi göstererek oyunu indirebiliyoruz. Bunun için de bir adet Kanada bazlı Apple Store hesabına ihtiyacımız bulunmakta. Fakat Apple Store hesabı alırken birçok oyuncunun sorun yaşadığını gördüm. Bu yüzden de sizlere yardımcı olabilecek bu videoyu çekme ihtiyacı duydum. Dilerseniz vakit kaybetmeden Kanada'ya ait bir Apple Store hesabı nasıl alınır hep beraber görelim. Bunu yapabilmek için cihazınızdan ayarlar menüsüne gitmeniz gerekiyor. Ayarlara girdiğiniz vakit birazcık aşağı kaydırırsanız eğer ekranınızı, şurada ortada iTunes ve Apple Store isimli bir menü göreceksiniz. O menüye girdikten sonra bende giriş yap yazan kısımda sizin kendi Apple Store hesabınızın e-mail adresi yazacaktır. O adres eğer Türkiye'ye aitse veya benim birazdan göstereceğim taktiği kullanmadan bir adres aldıysanız o adresle oyunu indirmeniz mümkün değil. Dolayısıyla o adresin üzerine basıp çıkış yap demeniz gerekiyor ki çıkış yaptıktan sonra da şu an ekranda gördüğünüz yere geleceksiniz. Geldikten sonra da yeni Apple kimliği yarat butonuna basarak yeniden bir hesap almaya başlayabilirsiniz. O butona tıkladıktan sonra bir takım bilgiler isteyecek bizden. Bu bilgileri doldurarak da çok basit bir şekilde hesabımızı almış olacağız. Şimdi bize ilk sorulan soru ülke seçimi. Burada Kanada'yı seçmeniz gerekiyor. Olur da eğer farklı bir ülke seçerseniz sorun yaşayacaksınız. Bu yüzden Kanada seçimini yapmanız gerekiyor. Burada birçok ülke var. Aşağı giderek C'den direkt Kanada'ya gelebilirsiniz. Ben daha önceden seçtiğim için şu an en üstte görünüyor ama sizde muhtemelen en üstte görünmeyecek. Alt taraftan gidip Kanada'yı bulmanız gerekiyor. Kanada seçildikten sonra aşağıdan Next diyerek devam ediyorsunuz. Bu arada hesap oluşturma aşaması sizde İngilizce hale gelecektir. Aynı bende olduğu gibi, çünkü ülkeyi artık Kanada olarak seçtik. Bu yüzden de eğer İngilizce bilmiyorsanız veya takılırsanız şu an ekranıma bakarak yardım alabilirsiniz. Anlaşmayı kabul ediyor musunuz diyor. Hemen sağ alttaki Agree butonuna tıklayarak anlaşmayı kabul ediyorsunuz ve tekrar Agree diyerek onaylıyorsunuz. Onayladıktan sonra da artık size Apple hesabınızın mail adresi ve şifresi ne olsun diye bir soru soruyor. Şimdi ben tabii ki test hesabı alacağımdan dolayı kendim yeni bir mail adresi oluşturdum. O adresi vereceğim. Siz de yeni bir mail adresi alabilirsiniz. Gmail olur, Yahoo olur, Hotmail olur, hiç fark etmez. Ben bir tane uydurma mail adresi almıştım. Şu şekilde mail adresini giriyorum. Daha sonra da Apple Store şifremin ne olmasını istiyorsam buraya onu giriyorum. Şöyle deneme 123 diye bir şifre belirleyelim. Çok önemli değil. Şöyle D'si büyük deneme 123 diye bir şifre yazdım. Mail adresimi yazdım. Apple Store'da oturum açarken bu mail adresi ve şifreyi kullanacağım. Burada güvenlik soruları var. Buradan rastgele bir şeyler seçebilirsiniz veya mantıklı şeyler doldurabilirsiniz. Şu an benim için önemli olmadığından dolayı ben buraları rastgele yaparak geçiyorum. Şöyle ona da bir uygun cevap yazalım. <clears throat> Alt tarafa indiğinizde doğum tarihini girmenizi istiyor. Şuradan hemen rastgele bir doğum tarihi yazalım. Ben örneğin kendi doğum tarihimi şu an yazdım. Yani yılını sadece doğru yazdım. Kalan bilgileri tamamen attım. Bir de yeniliklerden haberdar olmak için abone olmak ister misiniz diyor. O kısımlara hiç dokunmadım ve sağ alttan next diyerek devam ediyorum. Bu arada karmaşık şifre yazmamızı istiyor. Deneme 1 2 3'ü kabul etmedi. O yüzden sonuna bir şeyler ekleyelim. Mesela büyük harf ekleyelim. Şöyle bir büyük B eklemesi yaptım. Büyük harf, küçük harf, sembol gibi şeyler kullanmanızı istiyor. Bu önemli. Daha sonra bu ekran bizi karşılayacak. Bu ekranda none kısmı işaretli, yani bir kredi kartı vermek istemiyorum kısmı işaretli. Bunu böyle bırakın. Aksi takdirde Visa, Mastercard gibi seçenekleri seçerseniz kredi kartı bilgilerinizi girmek zorundasınız. Varsa bir iTunes hediye kodunuz, onu buradan girebilirsiniz. Şimdi geldik önemli kısma. <coughs> Önemli kısımda billing adres kısmı, yani buradaki fatura adresi kısmı, mutlaka Kanada'dan bir adres vermek zorundasınız. Eğer internetten bulamıyorsanız benim şu an yazdığım adresi kullanabilirsiniz. O yüzden ben bu bilgileri doldurduktan sonra videoyu durdurarak siz de aynı bilgileri yazabilirsiniz. Şöyle Mr. seçtim. İsim önemli değil. <coughs> Soy isim önemli değil. Adres kısmı önemli. Buraya Kanada'dan bir adres giriyorum. Ben daha önce internetten bir adres bulmuştum. Şöyle yazalım. Şehir olarak Ottawa yazıyorum. Şu şekilde Ontario diye adres girdim. Posta koduna da K1 N1 J4 diye posta kodunu girdim. Bu gerçek bir adres. Fakat buraya ne yazdığınızın bir önemi yok. Yani bazı kısımlarını sallayabilirsiniz. Fakat bu şekilde yazmanız daha iyi olur. Hata verme şansını ortadan kaldırmış olursunuz. Telefon numarasına da bir şeyler uyduralım.
Ondan sonra next diyerek devam ediyorum. Bu arada telefon numarasında hata verdi. Telefon numarasında hata verdiyse şöyle bir şey yapabilirsiniz. Kanada'nınkini direkt yazalım. 613'lü bir numarası var. Şöyle bir şeyler uydurdum. Bu kadar. Hesabımın onaylanması için şu an mail adresime bir kod gönderildi. O koda tıkladığım vakit Apple Store hesabımı onaylamış olacağım. Buradan done diyerek bitiriyorsunuz ve şu an gördüğünüz gibi otomatik olarak giriş yaptı. Bu kadar basit. Artık mail adresinize gidip o Apple'ın gönderdiği linke tıklayarak bu hesabınızın aktif olmasını sağlıyorsunuz. Ve daha sonra bu şekilde gördüğünüz gibi giriş yapıyorsunuz. Daha sonra Apple Store'a gidelim şöyle. Hemen en çok indirilen uygulamalara gidelim. Giriş yapın diyor. Ben bir yandan şimdi bilgisayardan o mail adresime giriş yaparak bu Apple Store hesabının onaylanmasını sağlayacağım. Yoksa aksi takdirde oyunu indiremiyorsunuz maalesef. Yani Apple Store hesabınızı onaylamadan hiçbir şey indiremiyorsunuz daha doğrusu. Ben şu an bir yandan telefonumdan bunu açtım. Hemen Verify Now diyerek o linki onaylıyorum. Onayladım. Şu an Apple Store'a giriş yapıyorum. Deneme 123 gibi bir şifre vermiştik. Şöyle B'si büyüktü. Tamam diyorum. Geliyorum free'ler kısmına. Bakın 8. sırada şu an Brawl Stars'ı görüyorsunuz. Siz de burada Get yazacak. Diğer oyunlarda yazdığı gibi. Ben de zaten oyun mevcut olduğu için şu an aç yani open yazıyor. Fakat sizde Get yazacak. Get'e basarak artık oyunu indirmeye başlıyorsunuz. Bundan sonra şöyle bir şey düşünebilirsiniz. Ben hep bu hesabımı kullanmak zorundayım. Hayır değilsiniz. Oyunu indirdikten sonra benim gibi oyunu bu ekrana alırsanız daha sonra tekrar ayarlara, oradan iTunes ve Apple Store menüsüne giderek Apple kimliğinize tıklayıp çıkış yapabilirsiniz. Ve orijinal kullandığınız Apple Store hesabınızı buradan giriş yap diyerek girebilirsiniz ki ben de öyle kullanıyorum. Merak etmeyin, onu sadece oyunu indirmek için kullandınız. Bundan sonra eski hesabınıza dönmeniz durumunda oyununuz ne silinir ne de erişiminiz engellenir. Kullanmaya devam edebilirsiniz. İşte olay bu kadar basit. Sadece adres bilgilerine doğru girmeniz gerekiyor. Mail adresinize gelen linke de tıklayıp üyeliğinizi aktif etmeniz gerekiyor. Ondan sonra da oyunu açıp artık oynamaya başlayabilirsiniz. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz, memnun kaldıysanız videoyu beğenebilir ve paylaşabilirsiniz. Videoların devamından haberdar olmak için de kanala abone olabilirsiniz. Brawl Stars'la ilgili birçok video gelecek. Birçok taktik anlatımları, stratejiler mevcut olacak. Bu yüzden kanala mutlaka abone olunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.